Arkadaşlar merhaba. Şimdi Kuveyt'te market fiyatlarını inceleyeceğiz. Buyurun hep birlikte inceleyelim. Soğan kilosu sıfır nokta on dokuz dinar, yani on dokuz liraya geliyor. Elma. Elmanın kilosu da sıfır nokta kırk altı dinara geliyor. Bu da mango sıfır nokta kırk dokuz dinar. Muzun kilosu sıfır nokta kırk dört dinar, yani, e, kırk dört T L'ye gelmiş oluyor. Salatalığın kilosu da sıfır nokta on iki dinar, yani on iki liraya gelmiş oluyor Türk parasıyla. E, şunu tam anlayamadım. Şuraya geçelim. E, karnabaharın kilosu da sıfır nokta otuz altı dinar. Bu da yaklaşık işte otuz altı liraya gelmiş oluyor. Biraz pahalı diğerlerine göre. E, bamyanın kilosu da, e, sıfır nokta otuz altı dinar, yani otuz altı liraya gelmiş oluyor. E, sonra şurada patlıcan var. Patlıcanın kilosu da, e, sıfır nokta seksen dokuz, yani, e, seksen dokuz T L'ye gelmiş oluyor. Biraz pahalı tabii diğerlerine göre. Ama bazı şeyler ucuz diye düşünüyorum. E, burada yine, e, farklı bir muz var. E, yeşil muz diye yazmışlar. Bunun fiyatı da sıfır nokta elli dokuz dinar. O da elli dokuz lira. E, burada Hindistan cevizi var. Hindistan cevizinin kilosu herhalde, pardon tanesiymiş bu. E, bu da sıfır nokta on iki, yani on iki lira civarında bir rakama denk geliyor. E, sonra yumurta, otuzlu yumurta var. otuzlu yumurtanın kilosu da sıfır, bir nokta on dokuz dinar, yani, e, yaklaşık yüz yirmi liraya denk geliyor. E, burada bir süt görüyoruz. Sütün fiyatı da, e, dört tanesi pa-, e, bir nokta kırk dokuz dinar, yani yüz elli liraya denk geliyor. dört tane bir litrelik süt. dört tane bir litrelik süt yüz elli liraya denk geliyor. E, yani buradakileri direkt, e, iki tane kaydırarak, yani iki sıfır kaydırarak, e, ya da yüzle çarparak yapabilirsiniz. E, çünkü dinar şu anda doksan beş yüz arasında. E, burada başka baharatlar var. Ondan sonra şurada kuru yemişler var.
Burada bademin kilosu bir nokta doksan dokuz, yaklaşık iki yüz liraya geliyor kilosu. Onun yanında, e, ceviz var. E, şu beyaz olanı tam anlayamadım. Kaju olması lazım. Kajunun fiyatı da sanırım iki nokta altmış dokuz. Onun, e, fiyatı da yaklaşık işte iki yüz yetmiş liraya geliyor kilosu. Cevizin kilosu da iki nokta yirmi dokuz, yani iki yüz yirmi dokuz T L'ye denk gelmiş oluyor. Ee, burada Colgate üç tane yüz milimlik Colgate sıfır nokta doksan dokuz dinar. Şöyle Nescafe Klasik sıfır nokta yetmiş dokuz yüz gramlık sıfır nokta yetmiş dokuz dinar. Şu, şurada ye-, Lipton Yellow Label çay dört yüz gram sıfır nokta, pardon bir nokta yirmi dokuz dinar. Ee, evet, şimdi içeri girelim. İçeride biraz daha bakalım market fiyatlarına. Bu bölümde bisküvi tarzı şeyler var. Şöyle klasik bisküviler yaklaşık, e, sıfır nokta sıfır altmış dinar. Yani altı lira gibi bir rakama denk geliyor. Çok ucuz değil, çok pahalı da değil. Ondan sonra şöyle geçelim. Ee, burada tavuklar, etler mevcut. Burası biraz karışık olduğu için heh. Yani üç yüz kırk gramlık tavuk eti sıfır nokta seksen yedi, seksen yedi dinar, yani yaklaşık, e, seksen yedi T L'ye denk geliyor. seksen beş T L'ye denk geliyor.
Hmm.
Sonra başka burada çikolata reyonu var. Çikolata reyonunda da hemen bakalım. Meşhur Bounty var. sıfır nokta iki yüz kırk beş dinar. Snickers var. Snickers'ın fiyatı da yetmiş beş gram Snickers'ın fiyatı sıfır nokta otuz beş dinar. Ee, sonra başka bakacağımız ne var burada? Evet, Nescafe'ler var. Nescafe'lerden bakalım. Nescafe'nin şöyle Nescafe Red Mug, bunun doksan beş gramlık olanı bir nokta otuz beş dinar. Yani yaklaşık işte Evet, iki yüz gram olan Nescafe orijinali fiyatı da bir nokta doksan dokuz gram. Pardon, bir nokta doksan dokuz dinar. Yani fiyatlar bu şekilde. Ee, içeceklere bakabiliriz. Şuradan. Ha, bu arada mandalina var. Mandalina'nın kilosu da sıfır nokta yetmiş dokuz dinar. Yaklaşık işte seksen lira, pardon yetmiş beş liraya denk geliyor. Mandalinalar da gayet iyi görünüyor. sıfır nokta yetmiş dokuz dinar. Evet, soğanın kilosunu söylemiştik. sıfır nokta on dokuz dinar. Ama çok iç açıcı görünmüyorlar. Sonra burada sütler var, ayranlar var. Şurada size göstereceğim içecek bölümüne gelelim. Evet, tabii şu anda tam yeri zaman değil ama e, kıyaslama açısından e, burada seven Up var sıfır nokta yirmi dinar. Yani yirmi liraya denk geliyor. Ondan sonra Pepsi standart üç yüz otuz mililitre olanlar sıfır nokta sıfır doksan beş, yani dokuz buçuk liraya geliyor. Meşhur Mirinda içeceği, bu çok güzeldir. Tavsiye ederim. Ee, bu da yine üç yüz otuz mililitre. Bu da, bunun fiyatı da aynı şekilde sıfır nokta sıfır doksan beş, dokuz buçuk liraya geliyor. Sonra şöyle Kuveyt'in meşhur Fantası var burada. iki buçuk litre sanırım. Evet. Ee, bunun fiyatını göremedim. Evet. Domatesin kilosu sıfır nokta elli iki, yani beş liraya denk geliyor. E, pardon, özür dilerim. elli liraya denk geliyor. Ee, salatalıkları daha önce söylemiştik zaten. Ondan sonra muzları da söylemiştik. Ondan burada üzümlere bakalım. Üzümün kilosu bir nokta on dokuz dinar, yani yaklaşık yüz yirmi lira. Bayağı pahalı. Ee, aşağı yukarı fiyatları ben söylüyorum. Tabi siz doksan beş yüz arası çarparsınız. Ee, kara erik var burada. Kilosu bir nokta sıfır doksan beş, yani yüz liraya denk geliyor. Nar var. Narın kilosu sıfır nokta yetmiş yedi dinar.
Bamyalar bir nokta on dokuz dinar. Avokado var. Her gün yeriz, meşhur. Yemeden yatamayız. iki nokta yirmi dokuz dinar. Fiyatlar bu şekilde. Devam edelim. Buradan gösterebileceğim başka ne var? Evet, şöyle fıstık var. Bu üç nokta on bir kaç gram diyor. Evet, sıfır altı yüz yirmi dört gramlık fıstık, şam fıstığı. Bunun e, fiyatı üç nokta bir dinar. Yaklaşık üç yüz liraya falan denk geliyor. Bu bölümde de yine çekirdek, e, ceviz, fıstık. Bunları daha önce söylemiştik zaten. Evet, burada ekmekler var ama ekmeklerin fiyatı yazmadığı için buraya es geçiyorum. Başka merak ettiğiniz ne olabilir burada size gösterebileceğim? Mesela şöyle Sibla diye isimli bir yağ. Bu da bir litresi. Pardon işte bunun bir litresi bir nokta altmış dokuz dinar, yani yüz altmış T L. Farklı bir marka yağ var. O da yarım litresi bir nokta yirmi sekiz dinar. yüz yirmi liraya denk geliyor. Evet, burada deterjanlar var. Ama farklı marka olduğu için çok kıyaslamasını yapamayacağız. O yüzden kıyaslamasını yapabileceğimiz mesela Fairy var. Fairy meşhur bulaşık deterjanı. Bunun dört yüz miligramlısı sıfır nokta altmış dokuz dinar. Sonra burada Nivea kremler var. Nivea e, haricinde diğer marka kremler var. Mesela Nivea krem, şöyle bir Nivea krem dört yüz miligramlık bir nokta seksen altı dinara geliyormuş. Sonra devam edelim. Burada böyle farklı baharat çeşitleri var. Burası biraz daha Hindistan, Pakistan marketi gibi. Daha çok onların alışveriş yaptığı olduğu için baharat ağırlıklı. Evet, Colgate diş fırçaları var. Şöyle dörtlü klasik diş fırçası. Bu ne kadarmış? Yazmıyor.
Evet, onu öğrenemeyeceğiz. Ha, şöyle diş macunu var mesela. Colgate Salt Neem diye. Ee, iki yüz gramlık. Bunun fiyatı da sıfır nokta yetmiş dokuz dinar. Ondan sonra diğer farklı markalar var. Çay bölümünden devam ediyoruz. Şöyle Lipton Yellow Tea üç nokta bir dinar, sekiz yüz gram. Şurada gördüğünüz siyah çay. Ee, üç nokta bir dinar, yani yaklaşık işte üç yüz liraya geliyor. Ondan sonra şu bölümde böyle poşet çaylar var. Ee, yirmi beşli olan kutu sıfır nokta elli dokuz dinar. Burada yine yirmi beşli yeşil çay Lipton'un var. Bunun fiyatı da sıfır nokta seksen iki dinar. Evet, burada devam edelim. Fiyatlar genelde bu şekilde. Ee, sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa tabii yine yorumlardan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.